Bu hafta Tüberküloz Farkındalık Haftası'nda içine girmiş bulunmaktayız. Tüberküloz deyince aklımıza eskiden ince hastalık denilen ve eski yıllarda en büyük ölüm sebebi olan bulaşıcı bir hastalıktır. Tüberküloz ince hastalık dememizin sebebi yavaş yavaş insanı zayıflatan, kanlı balgam çıkarma, öksürük, iştahsızlık yakınmaları seyreden mikrobik bir hastalıktır. En büyük ölüm sebebi olan hastalık yapılan tedavilerle şu an ciddi bir sorun olmaktan çıkmıştır. Tüberküloz belirtileri genellikle öksürük, halsizlik, gece terlemesi, balgam çıkarma ve özellikle kanlı balgam çıkarmadır. Tüberküloz tanısı konan herkes %100 tedavi olabilir. Tedavi de verem savaş dispanserleri denetiminde yapılmaktadır. Tedavisi ücretsizdir. Sosyal güvencesi olmayan hastalar bile tüberkülozdan tedavisinden faydalanabilir. Tüberküloz tedavisi en az 6 aydır. Düzenli tedavi görüldüğü takdirde hastalık tekrarlamaz ve bulaşıcı özelliğini kaybeder. Tedavi eksik ve yarım bırakılırsa tedavi maalesef kronikleşir ve tedavisi zor bir hale gelir. Tüberküloz tanısı dispanserlerde ve devlet hastanelerinde her yerde çok kolay bir şekilde konabilir. Tüberküloz toplumsal bir hastalıktır. Devletimiz tüberküloz tedavisi, tanısı ve tedavisi için ücret talep etmemektedir. Sosyal güvencesi olmayan insanlar bile tedavisini ücretsiz olarak almaktadırlar. Biz tüberküloz olmaktan değil, tedavi olmamaktan korkmalıyız.
That's 'cause I used to be young.